Merhaba, bugün yine derinlemesine bir bakışla karşınızdayız. Konumuz Türkiye siyasetinde, özellikle de Kürt meselesi bağlamında sıkça adı geçen bir isim, Hatip Dicle. Yani onun hayatına, siyasi yolculuğuna odaklanacağız. Elimizdeki kaynaklar, işte biyografik bilgiler, siyasi duruşuna dair analizler falan. Amacımız aslında şu, Dicle'nin kariyer dönemindeki önemli anları, o iniş çıkışları, barış ve haklar konusundaki tutumunu ve tabii karşılaştığı zorlukları biraz daha netleştirmek. Hızlı ama derinlemesine bir anlayış sunmak istiyoruz size. Şöyle bir düşünün, milletvekili seçiliyor, dokunulmazlığı kaldırılıyor, hapse atılıyor. Yıllar sonra tekrar seçiliyor ama vekilliği yine düşürülüyor. Yani tam bir siyasi fırtınanın ortasında bir isimden bahsediyoruz. Gelin biraz daha yakından bakalım. Nereden başlayalım? Belki siyasete girişiyle. 1955 Diyarbakır doğumlu İTÜ İnşaat Mühendisliği mezunu. Ama siyasetle ilişkisi erken başlıyor sanırım.
Evet. 70'lerde DDKD var, yani Devrimci Doğu Kültür Dernekleri. Sonra 90'da İHD, İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şube Başkanlığı yapıyor. Bunlar erken dönem aktivizmleri.
Hı hı.
Ama asıl siyasi arenaya çıkışı sanırım 1991 seçimleri SHP HEP ittifakıyla Diyarbakır'dan milletvekili seçiliyor.
Evet, o ittifak dönemi önemliydi. Sonra DEP'e geçiyor, değil mi?
Aynen, kısa süre sonra kurulan Demokrasi Partisi'ne katılıyor. Hatta 1993'te genel başkan oluyor. Yani bir mühendisin siyasette bu kadar merkezi bir yere gelmesi dikkat çekici tabii.
Kesinlikle. Peki o 1991'de meclise giriş nasıl bir anlam taşıyordu o dönem için?
Ya şöyle, 1991'de meclise girmesi aslında çok önemli bir dönüm noktasıydı. O zamanlar Kürt meselesi çok daha gergindi. Hani bugünkü gibi değildi belki ama farklıydı.
Evet, atmosfer farklıydı.
Kürtlerin taleplerini meclis çatısı altına taşımak, parlamenter sistem içinde bir temsil sağlamaya çalışmak, bu çok hassas bir dengeydi o dönem. Cesur bir adımdı diyebiliriz.
Ama sonra işler pek iyi gitmiyor. 1994'te o malum olay yaşanıyor.
Evet, 1994, Leyla Zana, Selim Sadak, Orhan Doğan ve Hatip Dicle'nin dokunulmazlıkları kaldırılıyor mecliste.
Hem de aynı gün gözaltına alınıyorlar yanılmıyorsam.
Doğru, aynı gün. Ve suçlama çok ağır, vatan hainliği. Sonrasında da 10 yıl hapis cezası alıyorlar. Bu hani siyasi temsil ile devlet arasındaki o gerilimin çok somutlaştığı bir an aslında.
Sonradan AİHM'in hak ihlali kararı verdiğini de unutmamak lazım bu davayla ilgili.
Kesinlikle o da önemli bir nokta. Bu hapis yılları Dicle'yi ve diğerlerini birer sembole dönüştürdü adeta. Yani onların durumu Türkiye'deki Kürt siyasi hakları mücadelesiyle, ifade özgürlüğüyle falan özdeşleşti.
Peki Dicle'nin bu süreçteki duruşu nasıldı? Şiddetle arasına mesafe koyduğu söyleniyor.
Evet, kaynaklarda bu vurgulanıyor. Şiddeti reddeden, barışçıl çözümü savunan bir tutum olduğu belirtiliyor. Mesela ona atfedilen bir söz var.
Kürdistan bir gerçekliktir diyor ama biz bu gerçekliği silahla değil, demokrasi mücadelesiyle kabul ettirmek istiyoruz.
Anladım. Bu duruş önemli tabii, özellikle Kürt hareketi içindeki farklı yaklaşımlar düşünüldüğünde.
Aynen öyle.
Peki, hapisten çıktıktan sonra siyaset sahnesine geri dönüyor.
Dönüyor, evet, durmuyor yani. Demokratik Toplum Hareketi içinde yer alıyor, sonra DTP kurulunca orada aktif oluyor. Gerçi siyasi yasağı olduğu için Anayasa Mahkemesi DTP üyeliğini düşürüyor ama.
Hı hı.
Siyasi etkisi devam ediyor. DTK'nın yani Demokratik Toplum Kongresi'nin kurucularından biri ve hatta eş başkanlığını da yapıyor.
Ama sonra tekrar bir tutuklama süreci var değil mi? 2009'da.
Evet, 2009'da KCK operasyonları kapsamında tekrar tutuklanıyor ve 2014'e kadar yaklaşık 5 yıl daha cezaevinde kalıyor. Yani siyasi hayatı sürekli kesintilere uğruyor.
Ve 2013-2015 çözüm sürecinde de çıktıktan sonra yine aktif rol aldığını görüyoruz.
Tabii tabii. Bu da zaten onun siyasi direncini, pes etmediğini gösteriyor. Ama belki de en trajikomik olaylardan biri 2011 seçimleri.
Evet, o mesele çok konuşulmuştu. Ne olmuştu tam olarak?
Şöyle, bağımsız aday oluyor Diyarbakır'dan. YSK önce adaylığını veto ediyor, seçilme yeterliliği yok diye, sonra büyük tepkiler, itirazlar üzerine YSK kararını geri alıyor, adaylığı onaylanıyor.
Seçiliyor da, değil mi? Hem de yüksek bir oyla.
Evet, seçiliyor ama tam mazbatasını alıp meclise gidecekken YSK bu sefer başka bir kesinleşmiş hapis cezasını eski bir cezayı gerekçe gösterip milletvekilliğini düşürüyor.
İnanılmaz. Yani seçilmiş bir vekilin vekilliği düşürülüyor.
Aynen öyle. Bu durum sadece Dicle'nin kişisel hikayesi değil aslında. Türkiye'de Kürt siyasetçilerin karşılaştığı o hukuki ve siyasi engelleri, sistemin nasıl işlediğini ya da işlemediğini gösteren çok çarpıcı bir örnek. Demokratik temsil hakkı ve yasal çerçeveler arasındaki o gerilimi çok net ortaya koyuyor.
Peki tüm bu mücadelenin, hapislerin, engellemelerin arkasındaki ana mesaj neydi Dicle için? Kaynaklara baktığımızda ne görüyoruz?
Temelde hep aynı noktaları vurguladığını görüyoruz. Demokratik mücadele, diyalog, barış, ana dilde eğitim hakkı çok önemli bir vurgu mesela. Ve Türkiye sınırları içinde yerel yönetimlerin güçlendiği bir tür demokratik özerklik talebi.
Şu sözü de not almışım. Bizim mücadelemiz Kürt çocuklarının kendi dilinde eğitim alabildiği bir ülke yaratmaktır.
Evet, bu onun temel taleplerinden biri. Yani tüm bunlar bize şunu anlatıyor. Dicle'nin hikayesi, Kürt siyasetinin ana damarlarından birini ve Türkiye'nin demokratikleşme sürecindeki o sancılı, inişli çıkışlı yolculuğunu yansıtıyor.
O zaman mirasını nasıl özetleyebiliriz?
Şöyle diyebiliriz sanırım, çok ağır bedeller ödemiş olmasına rağmen, yani yıllarca hapis yatmış, siyasi yasaklarla karşılaşmış, Kürtlerin haklarını ısrarla barışçıl ve siyasi yollarla savunmaya çalışan bir figür.
Onun yolculuğu, Türkiye'nin Kürt meselesiyle yüzleşme biçimindeki karmaşıklıkları, çatışmaları ve demokratikleşme arayışındaki zorlukları bir arada gösteriyor.
Ve bu durum şu temel soruyu hep akılda tutmamızı sağlıyor belki de. Bir toplum farklı kültürel ve siyasi kimlik taleplerini ulusal birlik anlayışıyla demokratik kanallar içinde nasıl uzlaştırabilir?
Kesinlikle bu temel soru hep orada duruyor.
O zaman özetlersek, bir mühendisin siyasete atılıp nasıl merkezi bir figüre dönüştüğünü, defalarca engellenmesine rağmen mücadelesini nasıl sürdürdüğünü, demokratik yöntemlere ve barışa yaptığı vurguyu ve tabii tüm bu deneyimlerin sembolik ağırlığını ele aldık bugün.
Evet. Belki dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri son bir nokta bırakabiliriz. Hatip Dicle'nin hikayesi sadece tek bir kişinin öyküsü mü? Yoksa aslında Türkiye'de vatandaşlık, kimlik, haklar ve demokrasinin tanımı üzerine on yıllardır devam eden çok daha geniş bir tartışmanın, bir mücadelenin kişiselleşmiş bir yansıması mı?
Yani farklı kimliklerin tanınma talepleriyle ulusal bütünlük demokratik bir zeminde nasıl bir arada barış içinde var olabilir? Bu soru üzerine düşünmek önemli gerçekten.
Aynen öyle.
Bu derinlemesine incelemede bize katıldığınız için teşekkür ediyoruz.